Herkese yepyeni bir video ile merhabalar, ben Coşkun. Samsung'un One U I sekiz güncellemesini uzun süredir merakla beklediğinizi biliyorum. Samsung bazı modellerini de Android on altı tabanlı One U I sekiz güncellemesini kademeli olarak telefonlarına vermeye başladı. One U I sekizde çok fazla değişiklik yapılmıyor gibi gözükse de çok fazla beğeneceğinizi düşündüğüm, dikkatinizi çekecek yeni gelen mükemmel özellikler var. Telefonu kurcalamaya başladıktan sonra harika özellikler keşfettim. Bu güncelleme gerçekten beklentilerimin üstünde çıktı. Zaten bu videomda da One U I sekizin merak uyandıran bilinmeyen tüm özelliklerine de değinmeye çalışacağım. Bu tarz videoların devamının da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. İlk başta kısaca arayüze bir değinecek olursam One U I sekizin arayüzü One U I yedi ile neredeyse birebir aynı. Dediğim gibi arayüz ve tasarımda çok fazla değişiklik bulunmuyor. Yalnız şöyle ekstra bir şey fark ettim. Uygulamalara giriş çıkış yaparken uygulama geçişleri çok daha somut, akıcı hale gelmiş. Bu uygulama geçişlerinin akıcılığını çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Menü geçişlerinde çok fazla değişiklik yok. Akıcılık neredeyse zaten birebir aynı. Arayüzden kısaca bahsettiğime göre şimdi de yeni gelen ve geliştirilen özelliklere birazcık değineyim. Bu göstereceğim özellik önceki One U I sürümlerinde mevcuttu. Ama bunda yaşanılan sorunları kaldırarak daha da geliştirmişler. Samsung'un galerisinde gizli bir özelliğimiz olduğu için gizlemek istediğimiz fotoğraflarımızı ve videolarımızı kilitleyebiliyorduk. Ama kilitlediğimiz bu fotoğraf ve videoları kilitli olmasına rağmen dosyalarım kısmında görebiliyorduk ya da belirli bazı uygulamalarda görülebiliyordu. Samsung artık bu kısmı da geliştirmiş. Hem istediğimiz fotoğraf ve videoyu rahatlıkla albümde kilitleyebileceğiz, gizleyebileceğiz. Hem de bu fotoğraf ve videolara neredeyse hiçbir yerden ulaşamayacağız. Tabii ki kilidini açmadığımız takdirde. Siz de fotoğraf ve videolarınızı gizlemek istiyorsanız telefonunuzdan galeriyi açın. Buradan menü kısmına tıklayın, ayarlar deyin, galeri hakkındaya tıklayın ve galeri sürümünü arka arkaya basın. Özel Galeri Labs kısmımız aktif oldu. Buradan bir kere geri geliyorum. Galeri ayarlarımızın en sonunda Galeri Labs açılmış oldu. Buna tıklıyorum ve buradan da Private Albümü aktif ediyorum. Özelliğimizin tamamen aktif olabilmesi için de galeriyi komple kapatıp tekrar açmamız lazım. Bu işlemi yaptıktan sonra menü kısmına tıkladığınızda Private Albüm kısmımız açılacak ve buraya tıkladığınız takdirde telefonunuzun pinini kullanarak ya da parmak izinizi girerek bu kısma erişebileceksiniz. Fotoğraf ve video eklemediğim için tabii ki içi boş. Buraya da bir fotoğraf video ekleyelim. Şimdi şöyle bir test yapacağım. Bir sürü fotoğraf çekeceğim. Gördüğünüz gibi bir sürü fotoğraf çektim. Dosyalarım kısmında da gördüğünüz gibi bu fotoğraflarım gözüküyor. Galeriden bu son çektiğim fotoğrafları seçiyorum. Burada tabii ki istediğiniz fotoğraf ve videoyu gizleyebilirsiniz. Ben daha etkili olması adına bu şekilde gösteriyorum. Daha fazla kısmına tıklıyorum. Move to Private Album diyorum. Yani fotoğraflarımı gizlemiş oldum. Buradan menü kısmına tıklıyorum. Private Album diyorum. Parmak izimi giriyorum. Gizlediğim bütün fotoğraflarım burada. Bakalım dosyalarım kısmında gözükecek mi? Gizlemiş olduğum tüm fotoğraflarım dosyalarım kısmında artık gözükmüyor. Yani artık burada başkaları da göremeyecek. Tabii burada kişisel fotoğraflarım olduğu için buraları gizleyeceğim. Gizlediğim fotoğrafları şimdi tekrar galeriye geri koyacağım. Galerimi açıyorum. Menü diyorum. Private Albüm'e tıklıyorum. Ve buradan tüm hepsini seçip taşı diyorum.
Ve fotoğraflarımın hepsi galerime tekrar geri geldi. Şimdi de dosyalarım kısmını kontrol edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi gizlediğim fotoğraflarım artık tekrar gözüküyor. Artık bu yöntemle birlikte gizlediğiniz ve sakladığınız tüm fotoğraflara sadece siz erişebileceksiniz ve sadece siz görebileceksiniz. One U I sekiz ile birlikte RAM artırma kısmını birazcık daha geliştirmişler. Önceden normalde telefonumuzun RAM'i neyse maksimum RAM değerini seçebiliyorduk. Artık telefonunuzun RAM'i ne kadarsa o kadar RAM seçebiliyorsunuz. Şu an RAM Plus kısmına girip onu da göstereyim. Telefonumdan ayarları açıyorum. Cihaz bakımı diyorum. Gördüğünüz gibi normalde telefonumun RAM'i on iki gigabayt. Buradan hafıza kısmına tıklıyorum. Buradan da RAM Plus yani sanal RAM kısmını açıyorum. One U I yedi sürümünde telefonumun RAM'i on iki gigabayt olsa bile buradan sanal RAM miktarını maksimum sekiz gigabayt seçebiliyordum. Telefonumun RAM'i on iki gigabayt olduğu için buradan artık on iki gigabaytı da seçebiliyorum. Eğer kullanmış olduğum telefonumun RAM'i on altı gigabayt olsaydı ekstra on altı gigabayt RAM de seçebilecektim. Tabi burada hangi sanal RAM miktarını seçerseniz dahili depolamanızdan da bir o kadar alan kaplayacak. Bunu unutmayın. Sanal RAM miktarını da artırabilmek için burayı açıyorum. Buradan on ikiyi seçiyorum ve tamam diyorum ve yeniden başlatıyorum. Şu an toplamda sanal RAM'im on iki gigabayt oldu. Eğer kullanmış olduğunuz telefonunuzun RAM'i yetersiz geliyorsa buradan en yüksek sanal RAM değerini de seçebilirsiniz. Arka planda çok fazla uygulama açan biriyseniz ya da internet tarayıcısında çok fazla sekmeler açıyorsanız ya da çok RAM tüketen uygulamalarla çalışıyorsanız RAM Plus'ı da artırabilirsiniz. Benim gibi telefonda sürekli duvar kağıdı değiştiriyorsanız, telefonda farklı duvar kağıtları kullanmaktan hoşlanıyorsanız Samsung telefonlarımıza One U I sekiz ile birlikte dinamik duvar kağıdı dediğimiz farklı çok güzel bir özelliğimiz daha eklendi. Bu yeni gelen dinamik duvar kağıdı özelliğini de kullanabilmeniz için telefonunuzun ana ekranını uzun süre basın. Buradan duvar kağıdı ve stiller deyin. Duvar kağıtlarını değiştire tıklayın. Buradan renkler bölümüne gelin. Renkler bölümünde karşımıza dinamik diye iki tane seçeneğimiz çıktı. Bu kısma tıklıyorum. Dinamik duvar kağıdını hem kilit ekranına hem ana ekrana uygulamasını istiyorum ve sonraki diyorum. Ve buradan bittiye tıklıyorum. Evet, karşımıza dümdüz bir duvar kağıdı çıktı. Bu dinamik duvar kağıdının özelliği de ne derseniz aslında buradaki duvar kağıdının rengi gün boyunca dinamik olarak değişiyor. Yani burada hep aynı renkleri görmüyorsunuz. Sürekli aynı renkteki duvar kağıtlarını kullanacağımıza farklı renklere geçiş yapması bence mantıklı olmuş. Sürekli renkli renkli duvar kağıdı aramaktansa duvar kağıdının sürekli bukalemun gibi renk değiştirmesi sıkıcılığı ortadan kaldıracaktır. Samsung telefon kullanıp da Good Lock uygulaması kullanmayan yok diye düşünüyorum. Sadece One U I sekizde kullanabileceğimiz yeni Good Lock özellikleri geldi. Telefonumdan Good Lock uygulamasını açıyorum. Uygulama geçiş animasyonlarını hızlandırabilmek için Home Up modülüne yeni bir yenilik eklenmiş. Home Up'a tıklıyorum. Gesture Setting'i aktif ediyorum ve buna tıklıyorum. App Open Animation kısmını aktif ediyorum ve içine giriyorum. Bu kısmı en sona çekiyorum. Yani hızı sıfır yapıyorum. Uygulamamı açıyorum ve gördüğünüz gibi bayağı bir yavaş. Şimdi bunu birazcık daha hızlandıracağım. Slow kısmına getiriyorum. Uygulamamı tekrar açıyorum. Öncekinden birazcık daha hızlı oldu. Şimdi en sona çekip en hızlı hale getiriyorum. Uygulamama bastığım an gördüğünüz gibi hemen açıldı. Geçişler gerçekten aşırı hızlı. Kontrol edemiyorsunuz. Uygulama şak diye açılıyor. Bu her uygulama için de geçerli. Çok fazla hızlı olduğu için de çok kontrol edemiyorsunuz. Ya bu şekilde şak diye açılmasını istemiyorsanız bu kısmı birazcık daha kısabilirsiniz.
Ama bence hızlı olması gayet iyi. Apple biliyorsunuz iOS yirmi altı ile birlikte yeni tasarım dili olan Liquid Glass'a geçmişti. Artık One U I sekiz ile birlikte siz de Samsung telefonunuza Liquid Glass tasarımı uygulayabileceksiniz. Bu yeni gelen özellik de yine Good Lock'ta olduğu için Theme Park modülüne giriyorum. Buradan ikonları açıyorum. Create New diyorum. Buradan efekt kısmını yukarı çekiyorum ve karşımızda gördüğünüz gibi Glass diye bir seçeneğimiz var. Buna tıklıyorum. İkonlarımız gördüğünüz gibi şeffaf oldu. Burada yine başka ayarlarda yapabiliyorsunuz. Gerekli ayarlamalarımı yaptım. Buradan kaydete tıklıyorum. İkonumu kaydettikten sonra üstüne tıklıyorum. Apply diyorum. Gördüğünüz gibi ikonlarımız Apple'daki gibi şeffaf tasarıma geçti. Yani şeffaf sıvı cam haline geldi. Bu şeffaflığın ayarını da tabii ki yine yapabiliyorsunuz. Buradaki seçeneklerden de zaten şeffaflığı her şey ayarlanabiliyordu. Good Lock'un Lockstar modülüne parmak izini ekleyebileceğimiz çok güzel animasyonlar gelmiş. Good Lock'a girdikten sonra Lockstar modülünü açın. Eğer telefonunuza parmak izini aktif ettiyseniz burada parmak izi sembolünü göreceksiniz. Buna tıklayın. Telefonunuzu parmak izinizi açar açmaz artık burada istediğiniz şu şekilde animasyonlar çıkacak. Gördüğünüz gibi çok güzel ve eğlenceli animasyonlar var. Evet, bunu ayarladım. Bitti diyorum. Telefonu parmak iziyle her açtığınızda karşımıza bu şekilde çok güzel animasyonlar çıkacak. Good Lock'un Lockstar modülüne gelen bu yeni özelliği kullanmak istiyorsanız One U I sekiz yüklü bir Samsung telefonunuzun olması lazım. Aksi takdirde bu parmak izine bu animasyonları ekleyemiyorsunuz. Güvenlik açısından Samsung telefonlarda kullandığımız en önemli uygulama da tabii ki güvenli klasör. Güvenli klasöre sadece bizim belirlediğimiz şifreyle girilebiliyor. Şifreyi bilmeyen bir kişi buraya erişemiyor. Burası aslında bizim tamamen özel ve gizli alanımız. One U I sekiz ile birlikte güvenli klasörde yine şöyle çok güzel bir özellik eklenmiş. Doğal olarak güvenli klasörü siz burada görüp tıklayabiliyorsunuz. Aslında güvenlik açısından bu kısım hiç gözükmemesi lazım. Yeni gelen geliştirmelerden biri de zaten bu. Güvenlik klasörü açtıktan sonra üç noktaya tıklayın. Güvenlik klasörü gizle dedikten sonra güvenlik klasörü gizlerseniz eğer buradaki güvenlik klasör sembolümüz ortadan kalkacak. Güvenlik klasörü içinde bulunan hiçbir uygulamadan da bildirim almıyorsunuz. Güvenlik klasörde depolanan uygulamalar ve veriler de şifrelenmiş oluyor. Güvenlik klasörümü gizle diyorum. Evet, güvenlik klasörüm gördüğünüz gibi gizlenmiş oldu. Uygulamalar kısmında da güvenlik klasörümü artık göremiyorum. Güvenlik klasöre de tekrar erişmek istiyorsanız hızlı paneli açın. Burada güvenlik klasörümüzün kısa yolu var. Buna tıklayın. Pininizi girin. Ve artık güvenlik klasörümüzü tekrar görebiliyoruz. Yeni gelen özelliklerden bir tanesi de artık güvenlik klasörü içinde bulunan uygulamaları da gizleyebileceksiniz. Kilit ekranındaki saate de yeni bir geliştirme gelmiş. Onu da göstereyim. Saatime tıklıyorum ve buradaki ikinci seçeneğimi seçiyorum. Yani yeni gelen saat stilimiz. Bunu aslında dinamik ekran saati diyebilirim. Saati sağa çektiğinizde sağa doğru ilerliyor. Yani o nesnenin istediğiniz yerini rahatlıkla yerleştirebiliyorsunuz.
Aynı şey sola çektiğimizde de geçerli. Bu sefer de saatimiz sola hareket ediyor. Yani şu şekilde kabak gibi fotoğrafın ortasına koymaktansa nesnenin sağına veya soluna taşımak bence çok daha mantıklı olmuş. Saat bildiğiniz aslında hareket ederek nesneye göre konum almış oluyor. Dosya paylaşımı için kullandığımız Quick Share özelliğini de bayağı bir elden geçirmişler. Açıkçası çok pratik olmuş ve çok beğendim. Bu özelliği de hemen göstereyim. Hızlı panel kısmından Quick Share'e tıklıyorum. Karşımıza kocaman Quick Share paneli çıktı. Artık buradan göndere tıklayarak galerim veya dosyalarım kısmına girmeden dosyaları seç diyerek galerinizde bulunan fotoğraf ve videolarınızı direkt olarak başkalarıyla paylaşabiliyorsunuz. Belgeler diyerek dokümanınızı paylaşabiliyorsunuz. Diğer kısmına girip dosyaları direkt erişebiliyorsunuz. Ve dosyalarım kısmından istediğinizi seçip istediğinizi karşıya yollayabiliyorsunuz. Yani ayrıca dosyalarım ve galerime girmeden tüm dosyalarınızı buradan paylaşabileceksiniz. İnternet tarayıcı arayüzünü de yenilemişler. Daha modern hale gelmiş. Telefonda konuşma yapanlar için yine güzel bir özellik daha eklenmiş. Telefon kısmına tıklayın. Ayarları açın. Yeni gelen arama altyazısına tıklayın. Artık arama altyazısı özelliğiyle birlikte telefonda karşılıklı biriyle konuşurken tüm konuşulanlar ekrana yazılı bir şekilde geliyor. Yani konuştuklarınızı ekranda yazı olarak da görebiliyorsunuz. Kalabalık ve sesli ortamlarda karşı tarafın ne konuştuğunu anlayamayabiliyoruz. Artık konuşurken ekrana bakarak karşı tarafın ne söylediğini ekranda metin olarak da görebileceğiz. Android'de bildiğiniz gibi istediğiniz uygulamayı ikiye bölüp rahat bir şekilde zaten kullanabiliyorduk. Bu kısımda da çok güzel bir geliştirme olmuş. Rastgele iki tane uygulamamı böldüm. Normalde buradaki uygulamaları büyütüp küçültebiliyordum. Yani buradaki internet tarayıcısını birazcık daha küçük hale getirebiliyordum ya da üstte bulunan diğer uygulamayı şu hale getirebiliyordum. Ama artık buradaki böldüğünüz uygulamaları neredeyse yüzde doksana kadar küçültebiliyorsunuz. Yani şu şekilde artık neredeyse sıfıra yakında küçültme yapabiliyoruz. Kamera bölümünde de çok güzel bir yeni kısa yol eklenmiş. Normalde kamera açıkken yukarı veya aşağı sürüklediğimizde telefon ön ve arka kamerasına geçiş yapıyordu. Zaten şu an görüyorsunuz. Artık yeni bir özellikle birlikte bu kısa yolu değiştirebileceksiniz. Burada bulunan dört noktaya tıklayın. Ayarları açın. Yani çarka tıklayın. Ön izlemeyi yukarı aşağı kaydır kısmına tıklayın. Artık bu özelliği tamamen kapatabiliyorsunuz. Yine daha önceden yapabildiğimiz gibi kameraları değiştirebiliyoruz. Ya da hızlı kontrolleri aç diyerek bu şekilde direkt olarak kameramızın ayar kısa yollarına erişebiliyoruz. Yani bana sorarsanız zaten buraya tek tıkla açabiliyorduk. Kameraları değiştir özelliği bence çok daha pratik oluyor. Buradaki ayar tamamen sizin kullanımınıza bağlı. Artık kulaklığınızın kısa yolu burada da gözüküyor ve direkt olarak buraya tıklayarak kulaklık ayarınızı buradan da yapabiliyorsunuz. En azından Wearable uygulamasına girmekle uğraşmaktansa bu kısımdan da işlemlerimizi çok daha hızlı halledebileceğiz. One U I yedi ile birlikte A I Select dediğimiz yeni bir özelliğimiz gelmişti. Bu özelliği çok daha pratik hale getirmişler. H ekranımı açıyorum. A I Select diyorum.
Ve artık etrafını çizdiğim nesneyi bu şekilde direkt olarak seçebiliyorum. Samsung'da Circle to Search özelliğini çok fazla kullanıyorum. Bu özelliği yine One U I sekiz ile birlikte geliştirmişler. Circle to Search özelliğimi aktif ediyorum. Daha önceden bir nesne seçtiğinizde uygulama kısımlarında geçiş yapamıyordunuz. Örneğin şöyle aşağı indirmek istediğinizde başka bir yeri seçiyordu. Diyelim şöyle bir seçim yaptım ve ekran üstünde gezinmek istiyorum diyelim. Ve iki parmağımı şu şekilde ekranı tutup ekranın istediğim yerinde dolaşabiliyorum. Diyelim aşağı indirdim. Ve artık şurayı da seçebiliyorum. Tabii ki bu telefonda her yer için geçerli. Aslında Circle to Search'ü çok daha pratik hale getirmişler. Samsung'un One U I sekiz güncellemesini nasıl buldunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.